Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyoruz arkadaşlar. Şu an direkt üstümü değiştireceğim. Şu rahat kıyafetimi giyeceğim, daha yeni aldım. Ve bu arada aşırı rahat, aşırı hiç sıcaklaştırmıyor. Şimdi küçücük bir bakımımızı yapacağız ama ilk başta yüzümüzü falan yıkayacağız. O yüzden aşağı inmeliyiz. Evet, geldik şu an mutfak falan filan. Daha yeni taşındık, alışveriş falan. Evet arkadaşlar, geldik şu an. Tamam, burada işimiz bitti, gidebiliriz. Evet, şu an geldik. Ay yani makyaj malzemeleri bayağı da güzel var yani. Neyse, bende de var. Başta şunu yüzümden nemlendirelim. Şunu da sürelim. Şunu sıkalım. Tamam. Biraz yüzümüzü bundan. Tamam. Göz damlası. Nemlendirici krem. Bir de elimize. Tamam. İşte oldu. Parıl parıl parlıyorum. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şu an birazcık ders çalışmam lazım, görevimi yerine getirmem lazım. Ama ama ilk başta bir kahve alayım yani. Kahvesiz de olmuyor.
Neyse ki arkadaşlar kahvemizi de alıp geldik şu an arkadaşlar. Ay. Şu an birazcık ders çalışmam gerekiyor galiba. Öf. Neyse hadi başlayalım. Sandalyemi de çektim. Hmm. Yani. Biraz soğumuş ya. Aradan bir yarım saat falan geçiyor. Bir saat, yarım saat. Ay beynimin içi. Beynimin içi yandı ya. Ay. Şeyi de içemedim. Ay. Ay. Bir tık daha iyi. Neyse iyiyim. Uf. Ah. Bayağı o zaman oldu. Bir yarım saat falan galiba. Ding dong, ding dong. Ah geldiler. Bu arada kim geldi diye soranlar olursa arkadaşlar, gel ailesi geldi. Ah. Kim o? Biziz kızım, aç kapıyı. Ah, hoş geldiniz. Ne oldu abla sana? Çok ders çalıştım, beynim çok yanıyor. Çok halsizim. Kıyamam sana. Merak etme ya, iyiyim iyiyim. Sen ders mi çalıştın? Evet ders çalıştım. Niye inanmıyorsunuz ablama? Hayret, o hiç ders çalışmazdı da. Şaşırdım yani. Öf. Şaka şaka, inandık biz de. Neyse kapıyı kapatayım. Ben yukarıdayım. Abla! Efendim. Ben de geleceğim seninle. Tamam ama in kucağımdan. Ya. Kızım dur sen gel benim kucağıma ya. Allah korusun. Tövbe tövbe. Ah geldik sonunda. Gel. Hadi bak odam burası hadi. Bir yarım saat uyuyacağım galiba.
Ya of ya, ablam hemen beni bıraktı. Bari ablama sürpriz yapayım da bu gece pijama partisi yapalım. Hemen giyineyim. Haydi işte bitti. Şimdi ablama sürpriz yapayım. Abla. Uyuyormuş ya. Anne. Ay dur şunu da çıkartayım bari annem beni böyle görmesin. Ne giysem bunu giyeyim. Ay bu da çok pişiriyor. Ay bu da pişiriyor. Ya ben ablamla güzel kıyafetler almak istiyorum. Anne ya. Efendim kızım. Alışveriş çıkabilir miyiz? Niye? Ya benim hiç böyle sıcak sıcak giyiyorum. Ben hiç böyle güzel kıyafetler giyemedim ya. Tamam kızım çıkalım. Oh, süper, tamam hemen hazırlanıyorum. Tek sıcak olmayan kıyafetim bu, bir de çanta aldım. Sen hadi giyin. Ben de böyle çıkacağım. Zaten kendime bir, birkaç eşya alacaktım. He tamam hadi gidelim. Tamam ver çantamı. Hayatım görüşmek üzere. Biz birkaç saat sonra geliriz. Tamam. Evet geldik. Ne istiyorsun? <gasps> Burası çok güzel. Evet öyle. Bu çantaya seninkileri koyarız. Burada koli gördüm. Bunu da bizimkileri, büyük eşyaları falan koyarız. <gasps> Anne bunu alalım. Kızım dur ama senin çantan var. Bak iki tane, üç tane. Bunu da alırsın. İki tane var. Yeter. Anne lütfen. Ay lütfen. <sighs> Tamam. Yes. <gasps> Seti yani. Değil mi? Kızım ne yapacaksın kalem kutu? Çok merak ediyorum ya. Anne. Şimdi nasıl diyeyim ya? Set anne bunlar. Set set anlamazsın sen. Sen yaşlısın. Set bunlar. Efendim neyi? Yani gençsin anlamazsın. Set bunlar. Bunları senin çantana koyacağız o zaman. Tamam anne ya. Ya da bu çantanın içine koyacağız. Çanta çantaya yani. Öyle düşün. Tamam. Oh, <gasps> anne bak. Bak bak bak. Üf, tamam. <gasps> Anne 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 dur kaçırıyor. Bak. Kızım bunlar kalın ya. Bir şey olmaz anne. İnce diye geldik kalına götür. Ay tamam bu. Küçük bir not. Bana gözlük çok yakışır bana bu gözlük. Bana bu kıyafetler.
Ablanı bu kaykay. Ay, kaykay da sığmıyor. <gasps> Aa, sana bir şey. Buna asla gerek yok kızım. Hayatta almam bunu. Hayatta almam. Aman elimizde kaldı. Anne lütfen bak bu çok güzel. Bak içine. Kızım hangi oyuncağınla oynayacaksın? Dedi ve aldı. Üf, dedi çıkar. Yine getirttirdin bizi buralara ya. <laughs> Küçük Rana. Anne beziye bak. Alalım hepsini alalım. Kızım dur. Alıyoruz, alıyoruz. Tamam. Alıyoruz. Kes. Oo, biberon bunu da alıyoruz. Tamam. Allah'ım karşı çıkmak imkansız. Şapka. Hepsini. Kızım. Tamam. Hepsini. Bir sürü hediye paketi olmuş oluyor böyle ama. Aman neyse. Ödeme yok mu burada? Çıkart. Ödedim ben bile. Ne ara ödedin ya? Ödedim ödedim hadi gel. Hmm, ne güzel ki. Anne. Efendim. Başka bebek mağazalarına gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar şu an biz geldik ve bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar şu an bitirdik. Yani böyle oldu. Ay çok güzel oldu. Bir dakika ben şu an hangisini giyeceğim? Yam yam. Bunu giyeceğim şu anlık. Hava çok sıcak arkadaşlar. Ya da şuradaki bejeyimden giyeceğim. Bej bej yani hani bildiğimiz. Ama ferahlatıyor güzel yani. Ben beğeniyorum bunları. Şimdi bakın. Neler var neler. Ben şimdi bunu giyeceğim çünkü çok rahatlıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok anne teşekkür ederim sana da. Çok haberin olsun. Bu arada. Çünkü arkadaşlar gerçekten bu çok güzel bir şey. Bak kapattık. Ne şimdi rahat rahat ders çalışıp oturabilirim. Tamam kızım. Ben vallahi böyle direkt kendime şurada oturacağım. Ben de burada böyle oturacağım.
<sighs> Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Bütün macerayla devam ediyor arkadaşlar biliyor musunuz? Arkadaşlar devam ediyor dedim ama arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Part ikiye hemen yandan izleyebilirsiniz. Part ikiyi de. O zaman arkadaşlar Part ikiyi bekleyin. Part ikiyi bekleyin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.